Evet arkadaşlar, 94 model Hyundai Elantra aracımızın rölanti sorununu size göstereceğim. Bunun hakkında bilgisi olanlar bana yazabilirse. Aracımızı çalıştıralım. Benzinde şimdi. Benzinde de yapıyor. Tüpte de. Araç benzinde yapıyor. Gaz verelim. Tüpe geçti. Şimdi gördüğünüz gibi bu rölanti dengesizliği neden olur acaba? Rölantide böyle bir sayma oluyor. İleri geri düşme oluyor. Gaz verelim. Çekişinde, gidişinde bir sorun yok ama böyle bir dengesizlik yapıyor. Zaten bunu yaparsam yine sizi bilgilendireceğim. Onunla ilgili video çekeceğim. Bunun sorunu bilen arkadaşlar da bana yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Sağ olun. Hepinize teşekkürler.